Homeko World Legend server'ından e, herkese merhaba arkadaşlar. E, C R'mizi yaptık. Şöyle bu kutulardan, C R'lerden birer tane veriyor. on dört x C R yapmışık. Bunlar yeni kutular. E, akademi sonrası eklendi Legend sunucusuna. Bu kutuların droplarını şöyle göstereyim. En düşük ruler itemler artı beş olarak atıyor. Artı olarak, altı olarak da atabiliyor bu itemler. Onun haricinde artı altı, artı beş şöyle itemlar mevcut. Draki Pendant'la e, Cross da var aynı şekilde bu kutunun içerisinde. Şu Armor Chest de yenilendi. Yani yeni Armor Chest. Bunun içerisinde de Mithril e, var. Şunları kıracağız şimdi. Başlayalım. Fire artı beş attı. Yani bu kutularla beraber yani oynayan herkes ruler item elde edebilecek. Gördüğünüz gibi üçte üç ruler aldık. Artı beş Fire, artı beş Diana, bir de Tortu altı aldım. Bunları e, akademi dönüşü ilk günde kırmıştım ben. Bir altı tane falan almıştım. Yine on beş tane kasmıştım. altı tane almıştım e, ruler. Bunlardan bayağı bir atıyor. Ya bunlarla beraber ruler itemlerinin piyasası düştü ama biliyorsunuz en sonki güncellemede Castellan geldi. Ya o silahlar bunlara göre biraz daha iyi silahlar. Ama şu anlık da bunların artı yedisi sekizi iş görüyor açıkçası. Burada Ice attı. H B altı attı. C B Cheiron Raptor beş Epaşart beş Diana aldık. White Tiger istiyordum açıkçası ama White Tiger alamadık. Şimdi bunları ikişerli ikişerli kıracağım. Shell aldık iki parça. altı. İki parça daha aldık.
Shell atmaya devam ediyor. Çitin drop'u da var. Çitinleri kapatsaydık keşke, çitin işimize yaramıyor. Şu çitinini atalım. Yani droplar çok kötü değil ama istediğim gibi de değil açıkçası. Yani geçenki kırdığımda daha değerli itemler almıştım. White Tiger almıştım. Bakalım tortu ne kadarmış altısı. Altısı kırk M civarı tortunun. Fire da aynı şekilde kırk M civarı. Ice zaten Ice Mage çok fazla yok. Ice oynayan. Bunları basalım. Upgrade'leyelim. Belki yediye basarız. yediye basarsak para edebilir bu itemlar. yirmi tane alalım. Oh, cayır cayır yanıyor vallahi. İlk önce ben en iyisi artı beşleri bir altı yapayım. Şu beşleri bir altıya basayım. Tüm çantayı altı yapalım. altı yaptıktan sonra basalım. Başka kaldı mı? Kalmadı. Şu Ice'ı açacağım. C B'yi salladık. Tortu'yu açacağım şimdi. Sen geçersen burayı kurtarırsın. O da yandı. Diana'yı atalım. H B'yi koyduk. Abi ben C ikide basacağım. Ani bir karar. Ee, on dört, on altı, on yedi, yedi tane daha aldık. C ikide basmak daha iyi olacak gibi geldi. Abi yedi ver ya. yedi ver, söz sekize atacağım.
Vallahi sekize atacağım, ver. Yine sana harcayacağız. Oo. Bu ne ya? Bugün çok şanssızım herhalde. Normal şanssızlık ayrı bir şey. Bu tam farklı bir şey. Allah ne koyarsam cayır cayır yanıyor. Şu oran yüzde yüz olsa bile yanacakmış gibi geliyor da bazen oluyor ya. Bazen geçti mi de arka arkaya geçiyor. Allah gidecek. Yapacak bir şey yok. Şunları da basalım. Ah, bu yedi oldu. Seni sekize sallayacağız. Şundan iki tane alayım. Ah, seni de sekize sallayacağız. Söz vermiştik. Tak. Koyduk. Aha. Vallahi bastık. Vallahi bastık. sekizi sallayacağız dedik. Yine kar ettik bir şekilde. Ama ne kadar bakalım. Ee, complete pants. Donluk sekiz pazarda yok. Complete yazalım. Diğer parçalar dört G B'den başlıyor. Biz bunu pazarda yok beş G B'ye koyarız abi. beş G B'den koyarız. Kutular ne kadar diye sorarsanız o kırdığım kutular, e, kırmızı olan chestler yirmi yirmi beş M civarıydı en son. Bakın otuza koymuş. Ya yirmi beş M'e kadar pazara giriyor. Ben yirmi üç M mesela. Onları satsaydım ortalama üç buçuk G B falan gelecekti. Diğerleri çok fazla para etmiyor. Diğer kutu. Hadi onları da bir G B'de üç, üç buçuk dört G B para ederdi. Bunu biz beş G B'den okuturuz. Rahat beş G B'den okuturuz. Yani son item'da yine kar etmeyi başardık. Vallahi güzel oldu. Hiç umudum yoktu. sekize geçeceğine de inanmıyordum ama geçti. Bazen böyle comeback'ler de gelebiliyor şanssızlığın üzerine. Güzel bir içerik oldu. İzlediğinizde de beğeneceğinizi düşünüyorum. Son anda bir kurtarış oldu şu. İzlediğiniz için teşekkürler.
Arkana koş, yaklaş. En arka döndüm bir daha koş. yetmiş yürü. Vur. Hemen geri gel, geri gel. Gel geri dönmeye çalışmış koş. Açık yürü altmış devam et. Vur.
Gel geriye. Gel yürü ben de şimdi arkaya gel koş. Bu kadar ya. Yürü.
Erken vurun.
Vurduğun yere adım at bende. Koş. Staff'a yürü. Staff'a yürü durma. Durma durma. Z T kal. Z T Z T Z T Z T. Staff staff geri gel. Staff alarak geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Melere, meleğe koş. Meleğe koş bir altmış koş. T'deyim koş altmış yürü. Açık yürü devam et koş. Devam et bir altmış yürü. Yaklaş. Vur. Yan da vur. Yan da vur. Hemen geri gel yaklaş yanıma. Sür durma. Devam et aç yürü bir altmış koş önüne devam et. Vur. Gel geriye. Sağ çite sağ çitin sağına koş yetmiş bire koş. Koş koş. Bir altmış aç yürü bire yaklaş. Çiftli yürü altmış vur. Vurduğun yere adım at altmış koş vur. Vur hemen vuracağım da kanka niye o kadar yürüyorsun?
Niye yürüdün orada?
Koş ben yürü saf alarak geçtim durma. En sol en sol en sol. Bire bire koş altmış aç yürü yaklaş. Vur. Bu onlar vurdu lan. Gel geri vurmadı. Kal burada yeterli bekle. Gitme. Sağ tepen temiz aynı yer topluyor bak gitmiyorsun. Gitme. Sollu gel benimle yaklaş. Tam sol. Geriye doğru gel. Buradaki şit de var. Bir daha geri gel bana geri gel. Gel dön işte yetmiş vur. Hemen geri gel gel geri. Gel gel arka çite dön altmış vur. Hemen gel geri tekrar gel. Durma devam et benimle koş. T'deyim. Geç getiriyor. Ben de gel iç içe. Biri gördüm bak. Ben de iç içe gel durma. Meleğe geçeceksin. Koş bir altmış açık yürü bire koş. Vur. Vur geri gel hemen geri gel durma. Durma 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 kanka durma.
beş T P.
Öldü mü onlar?
Aldım beşi.
beş al.
Gel benimle toz bas. Aa, arkan geldi bana gel. Geri gel durma. Durma iç içe iç içe gel içe dön bir yetmiş koş. Vur. Vurduğun yere hemen adım at benimle koş. Yürü. Sür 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 geç içinden. Safatarak geç. Rab. Vur. Gel sol tepeye çık. Tepeye çık. Çık tepeye. Seri çık. Çık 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 durma. Sağ bir dön yetmiş. Vur. Gel geriye. Gel gel gel. Dön bir daha aşağı koş. Yaklaş yürü. Sür durma. Ben diyorum. Yan altmış bire vur. Bir kişi mi? Bir kişi. Koş. Ben en sol aşağı düşsen de T'deyim. T'deyim yaklaş. bire sür bire sür. Randoma gitmeyeceksin. Sollu bire sür. Devam et. yetmişini de sür oraya yaklaş. Vur. Vurduğun yere adım at. En sağ bir altmış dön. Sür durma. En sol bir altmış dön. Bire vur. Yan da vur. Yan da vur. Vurduğun yere adım at benimle koş. Fer yürü sol yetmiş vur.
beş.
Gel geriye.
Yat bitti C R.
Koş ben yürü koş. Biri tut. Tekle. Tekle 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 bırakma tekle. Koş ben yürü. Dön yetmiş.
Nasıl?
Vur. Hemen oradan sağa koş ben yürü yaklaş.